Çocuklar Duymasın'ın Gönül'ü Zeyno Günenç'i yıkan ölüm. Çocuklar Duymasın dizisinde hayat verdiği, dominant teyze Gönül, karakteriyle hafızalara kazınan elli beş yaşındaki oyuncu Zeyno Günenç'in babası Bilal Günenç hayatını kaybetti. Acı haberi Instagram sayfasından duyuran Zeyno Günenç, "Benim canım güzel kalpli büloşum canım babamı bugün kaybettik," ifadelerini kullandı. Kariyer hayatı boyunca birçok tiyatro oyunu, sinema filmi ve televizyon dizisinde rol alan, on altı Ocak iki bin iki ila on bir Nisan iki bin on dokuz yılları arasında yayınlanan Çocuklar Duymasın'da hayat verdiği, dominant teyze Gönül, karakteriyle gönüllerde taht kuran oyuncu Zeyno Günenç aldığı acı haberle yıkıldı. Zeyno Günenç'in babası Bilal Günenç vefat etti. Kötü haberi Instagram hesabından duyuran Günenç, babasıyla birlikte çekilen fotoğraf karesinin altına düştüğü notta, "Benim canım güzel kalpli büloşum canım babamı bugün kaybettik," ifadelerini kullandı. Üzüntüsünü sosyal medya hesabından dile getiren Zeyno Günenç, babasının cenaze töreni bilgilerini de paylaştı. Ünlü oyuncu paylaşımının devamında şu ifadelere yer verdi: "Sen harika bir baba oldun bize, seni çok seviyorum ve çok özleyeceğim, yattığın yer incinmesin bir taneciğim." Cenazesi yirmi yedi Haziran Pazartesi Fatih Camii'nde kılınacak ikindi namazını takiben Silivri Kapı Mezarlığı'na defnedilecektir. Ünlü oyuncunun paylaşımına aralarında Çocuklar Duymasın dizisindeki rol arkadaşı Pınar Altuğ Atacan, Tan Sağtürk, Yonca Evcimik, Necmi Yapıcı, Süha Uygur, Süheyl Uygur gibi ünlü isimlerin de bulunduğu çok sayıda takipçisinden başsağlığı mesajları yağdı.